Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyorlar?
Güzel bir soru. Eyleme benzetiyorlar. Dansçı Eyleme.
Beni bugüne kadar Tuna Kiremitçi'ye benzetmişlerdi bir tane fotoğrafında ama ne alaka anlamadım yani, benzemiyorum ki.
Aklınıza gelen var mı?
Aklıma gelen ya Kanıt diye bir dizi vardı şimdi. Kanıt diye bir dizi vardı. Orada bir eleman vardı. Gözlüksüz halim ona benziyormuş böyle bakışım falan. Orada bir polis bir eleman varmış. Bir de Tamer Karadağlı'ya benzetiyorlarmış galiba. Onu biliyorum. Tamer Karadağlı ama ne alaka yani. Şimdi şöyle bir böyle yapışım falan mı? Falan. Tamer Karadağlı'ya benziyormuş galiba. Başka.
Tamam. Bugüne kadar sizi benzettikleri ünlüler kimler?
Bob Marley. Eski Galatasaray'da Joe diye bir oyuncu vardı. Ona benzetiyorlar.
Kime? Hangi ünlü? Ünlüye mi? Normal. <laughs> Orası. Hiç normal. Kimseye benzetmedim.
Vardı ya, neydi onun adı ya? Hani hep saçlarını kısa kestiriyor. İşte ismi aklıma gelmedi ya.
Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyorlar?
Hiçbirine.
Hepiniz duymuşuzdur ama.
Yok, cidden hiçbirine. Hiç duymadım, yok.
Hiç mi? Küçükken, çocukken.
Hı hı.
Beni de benzettikleri biri yok aslında. Genelde Kleopatra'ya benzetiyorlar ama o da saçtan filan yani. Hani esmer olduğum için. Evet.
Teşekkürler. Siz? Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyorlar?
Genelde Johnny Depp'e benzetirler. Bir de Aydemir Akbaş'a. Yani çok arada bir bayağı bir fark var ama öyle oluyor. Bir şey Aydemir Akbaş duruşu yapabilirim size isterseniz. Değil mi? Bakın şöyle.
Çok güzel. Gerçekten benziyormuş. Hak verdim. <laughs> İyi günler. Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyorlar?
Valla beni daha kiloluyken Sibel Can'a benzetiyorlardı. Saçlarım daha koyuyken.
Beni mi? Brad Pitt.
Ya küçükken de işte Türkan Şoray'a falan benzetmişlerdi bir kere. Ama küçükken yani tabii sonradan değiştim.
Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyorlar?
Hiçbir ünlüye.
<laughs> Nazan Şoray. Ben kendimi çocukken Türkan Şoray'a benzetirdim de büyüyünce anladım benzemediğimi. Burama ben koyardım.
Çoğunlukla beni herkes hani kendi akrabasına benzetiyor, bir ünlüye benzetmiyor ama. <laughs> İşte sen benim kuzenime çok benziyorsun gibisinden ama hiç ünlüye benzeten olmadı ya. İşte bir tek arka sokaklardaki işte saçlarını kısa kesen, önlerini kesen düz. Ona benzetiyorlar ama onu şu anda da aklıma gelmedi ismi.
Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyorlar?
İsmail YK.
Sizi bugüne kadar hangi ünlüye benzettiler?
Hakkı Bulut.
Sizi genelde hangi ünlüye benzetiyor arkadaşlar?
Beni genelde halalarına benzetiyor insanlar ama <laughs> bir ünlü yok henüz.
Sizi hangi ünlüye benzetti arkadaşlarınız?
Beni kimseye <laughs> benzetemem ama da Yandex reklamındaki çocuğa çok benzetildim.
Mesela.
Yani.
Tamam, çok güzel. Teşekkürler. Sizi bugüne kadar hangi ünlüye benzettiler?
Ya beni fazla benzeten olmadı da annem falan böyle aradı, Çağatay Ulusoy falan diyor. Öyle yani.
Tamam, çok. Sizi bugüne kadar hangi ünlüye benzettiler? Hangi ünlüye?
Çiçek Dilligil'e benzettiler.
Ben söylerim de bir arkadaşım benzetmişti bir kere. Adriana Lima'ya benzetmişti de hiç alakam yok.